Selam dostlar, herkese mutlu hafta sonları. Gerçekten çok yoğun ve yorucu bir hafta geçirdik. Aslında haftalardır bu böyle ama bizler açısından, göçmenler açısından sonunda kazandık. Gözümüz aydın. Zaten Instagram'da bunun haberini verdim ama görmeyen arkadaşlar için söyleyebilirim. Biliyorsunuz biz de itiraz etmiştik göçmenlerin tırcı olamama kuralına. Onun dışında mahkemelere davalar da açılmıştı ve sonunda kazandık. Artık herkes bir gün tırcı olacak. Nerede kalmıştık diyoruz ve tekrardan dostlarımızı yollarda görmekten mutlu oluyoruz. Tabii çok fazla arkadaşımız var bekleyen, çalışmayı, çalışamayan, ehliyetleri iptal olan. Mutluyuz, huzurluyuz, gururluyuz. Savaşı kazandık. Şunu söylemek istiyorum. Bazen tek başına savaşırsın dostların için. Pes etmedik. Allah da gönlümüze göre verdi. Mutluyuz, gururluyuz. Bugünkü videomuzun konusu tabii ki nasıl kazandık, neler oldu, nasıl bir itiraz çıktı, bunun detaylarına ineceğiz ve devamında nasıl sonuçlar olabilir onları konuşacağız biraz. Her şeyi net şekilde açıklamak istiyorum ve onun dışında aslında bu Kaliforniya'daki arkadaşlar için çok kötü bir haber. 17.000 Kaliforniya tır ehliyeti iptal oldu. Evet arkadaşlar, daha önce de söyledim. Kaliforniya'nın üstüne gidecekler dedim. Bize de bazı bilgiler geliyor dedim ve iptal olabileceğini söylemiştim. Kaliforniya'nın bu yetkisinin bile elinden alınabileceğini söylemiştim. Nitekim de 17.000 ehliyet iptal oldu. Bize de gelen çok fazla mesaj var. Kaliforniya'da olan öğrencilerden, oradan license'ını alanlardan. Üzgünüz onlar için, sürece tekrardan başlamaları gerekiyor. Maalesef ehliyetlerini şu anda kullanamıyorlar kural açılmasına rağmen. Onun da nedenlerini konuşacağız. Aslında daha önce anlattım ama tekrarlayacağız. Videomuz dolu dolu bir video olacak. Videoya başlamadan önce çok güzel mesajlar geldi Instagram'da bu zaferimizden sonra. Göçmenlerin tekrar ehliyet alması herkesi tabii sevindirdi. Tırcı olan arkadaşlarımızın aileleri bile mesaj atmış. Bizlere de teşekkür etmiş. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Bu güzel mesajları da yayınlamak istiyorum. Hepsine teşekkür etmek için. Hemen daha sonra da videomuza başlayalım.
Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan. Herkes bir gün tırcı olacak da yolun sonuna varacağız inşallah. Can Harmanşah de maşallah, dostlar yanımızda hep eyvallah. Sürdüm kaç gece yollarda, ömrüm geçti bu yollardan. Çeke çeke sabır mı kaldı? Cano söyle nasıl dayandın? Elbet bunu sen de yaşarsın.
Bir duysan sen de şaşarsın. Eken valla büyüdük
Evet arkadaşlar, kazandık ve nasıl oldu bakalım. 26 Eylül'de bir karar açıklanmıştı ve göçmenlerin tırcı olması yasaklanmıştı belli bir süreliğine. Daha sonra acil bir karardı. Dediler çok kaza oluyor, işte güvenli değil, hatalar var vesaire. Acilen bunu çıkardılar ve birçok insan mağdur oldu. Birçok öğrencimiz mağdur oldu. Yollardan dönenler oldu. Sevinenler de oldu. Biliyorsunuz zaten en büyük savaşı bazen içeride veriyoruz. Ama devamında neler oldu hemen bakalım. Devamında biliyorsunuz son videolarda bahsettim. İtirazlar geldi 3 büyük kurumdan. 2 idi 3'e çıktı. 2 kişiden de 2 şahıstan da kişisel olarak dava açıldı. Biz de kendi itirazımızı, kendi görüşümüzü Ohio'da belirttik ve destek olmaya çalıştık. Onun dışında imza kampanyası başlattık ve sonunda kazandık. Bu itirazların üzerine mahkeme acil bir kararla Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği bu kararı durdurdu ve daha fazla da bu şekilde bu süreçte karar veremezsin. Yeterli kanıtın yok. Keyfi bir karar, discrimination yaratan bir karar, yani ayrımcılık yaratan bir karar. Yeterli verilerin yok bu kararı vermek için diyerek iptal etti ve çok sevindirdi bu iptal bizi. Adaletin var olduğunu gördük Amerika'da ve FMCSA'nin direkt sitesinden bakalım. Bu tabii ki önceki kuralı yazmışlar. Neden olduğunu, neden iptal ettiklerini. Biraz gönülsüz zaten Ulaştırma Bakanlığı bunu tekrardan açıkladı ama şimdi hemen kurala bakalım burada. Evet, mahkemenin verdiği karar burada. Onun da pazartesi günü November 10. Zaten dava eden kişilerden biri de Jorge Rivera Lujan'dı. Onun davası üzerinden burada FMCSA'nin bu kuralının durdurulması, pause edilmesi gerektiğini court söylüyor ve bu süreç incelenene devam edene kadar bu bu şekilde kalacak. Daha fazla da bununla ilgili bir şey yapmayacaksınız deniyor ve bu çok önemli bir karar. Çünkü mahkemenin verdiği bir karar. Buna herkes uymak zorunda. Mahkemeden daha üstün bir kurum yok Amerika'da. Supreme Court var, daha üstü ama bu tarz konularla zaten bağlantılı gider mahkemeler. O yüzden bunu bir zafer olarak kutluyoruz. Burada da FMCSA'nin bu konuyla ilgili bildirimi var. Şimdi onun da çıktı mahkeme kararı. 3 gün beklediler. Hani söylemeleri gerekiyor ki DMV'ler işleme başlayacak. Biraz bu vakit aldı. En sonunda gönülsüzce kırmızı yazıyla burada açıklıyorlar. Evet, burada kararı açıklıyor. Bizim verdiğimiz interim final rule'dan bahsediyor. Evet arkadaşlar, bu kısım çok önemli. Başka bildiriye kadar eyaletler non-domicile CDL'ler ya da permitler verebilir. Artık bu konuda bir yasak yok diyor. Court order olduğu için bunu yapmak zorundalar. Ama şurada bir ibare var. Eyaletler. Yani burada FMCSA'nin dediği şey şu. Hata yapıyorsunuz. Hata yapan eyaletler var ve bu eyaletlerin bu süreçte bizim dediğimiz kurala hala uyması gerekiyor. Ehliyet ya da permit veremez diyor.
Böyle bir şey söylüyor. Hangi eyaletler? Bunlara bakalım. Çok şaşırmayacaksınız aslında eyaletlere. Burada zaten bu eyaletleri söylüyor. Colorado maalesef, Pennsylvania, South Dakota, Texas, Washington ve California. Özellikle California üzerinde duruyorlar. Şu devlet yazısında bir küfür etmedikleri kalıyor Kaliforniya'ya. Devamında zaten videonun Kaliforniya'yı çok konuşacağız ama bu eyaletler diyor veremeyecek. Yani bunlar hala kurala uyacak çünkü usulsüzlük var. Suç işleyerek veriliyor bu license'lar. Burada yanlışlar var. Onları düzeltene ne kadar court'un durdurmasına aldırış etmeyeceğiz. Siz veremeyeceksiniz diyor. Bu eyaletler yasaklı. O yüzden bu eyalette olan arkadaşlar için kötü haber bu. Üzgünüz. Maalesef ehliyetleri alamayacaksınız. Zaten daha önceki videolarda da dedim. Savaş Kaliforniya'yla. Savaş belli başlı eyaletlerle ama başı Kaliforniya çekiyor. Nedenini de söyledim. Oranın valisi aday olacak. Bir sonraki seçimde 2028'de başkan adayı olacak. Yani biraz düşündüğünüz zaman olayın aslında siyasetle ilgili olduğunu, safety ile ilgili olmadığını anlayacaksınız. Ve bir nevi Ulaştırma Bakanlığı konunun sonuna yavaş yavaş suçu Kaliforniya'ya atarak geliyor. Court order da var zaten. Evet, durum bu arkadaşlar. Bu eyaletler dışında diğer eyaletlerde açılacak. FMCSA açıklamayı yaptı. En son Cuma günü update etti. Ne zaman bekliyoruz artık DMV'lerin işleme başlamasını? Ben önümüzdeki hafta bekliyorum. Birkaç üstümüzle de görüştük DMV'den. Hani toplantıların olacağını pazartesiden itibaren ve ona göre devamının geleceğini söylediler. O yüzden tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Biliyorum çok sıkıntı çektiniz. Zor dönemler oldu, işsiz kalanlar oldu ama bu ülkede de adalet var. Bu ülkede de göçmenleri savunanlar var. Çok mesaj geliyor. Tek başına çıktın, savundun. Hani işini gücünü bıraktın, bununla ilgilendin diye. Yani doğru olan neyse onu yapmaya çalıştık. Yarın gene kaybedebiliriz. Bugün kazandık. Kaybederiz. Daha sonra gene kazanırız. Ama ben sizin karşınızda hep aynı duruşumla duracağım. Bu zaferi kutluyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Ve Kaliforniya 17.000 ehliyet iptal edildi. Hemen habere bakalım.
The governor's office
Well, today, the driver's licenses for thousands of commercial drivers across the state were revoked. That includes operators of semi-trucks, school buses, and even some construction workers.
Bir haber daha.
Transportation Secretary Sean Duffy said the California DMV revoked 17,000 commercial driver's licenses in the state because Duffy said the CDLs were illegally issued to, quote, dangerous foreign drivers.
Biraz daha hızlı. 17.000 CDL
Governor Newsom's spokesperson said, quote, once again, the Sean Road Rules Duffy fails to share the truth, spreading easily disproven falsehoods in a sad and desperate attempt to please his dear leader.
yasa dışı şekilde verildi diyor. Vali çıktı, açıklama yaptı. Böyle bir durum yok. Bu insanların çalışma izni vardı. Vali doğru söylüyor. Ama olay başka boyut biliyorsunuz.
The governor's office says the impacted drivers are not Illegal immigrant semi-truck.
Yalnız Burada yanlış anlaşılan bir durum var. Kaliforniya'nın bu bizim tanıdığımız ehliyetini Kaliforniya'dan almış bir kişiye gelen mektup. Ayın 6'sında gelmiş. 60 gün süre verilmiş. 60 gün içinde iptal olacak denmiş. Şu çok kötü. Bunu da kimse konuşmuyor. Normal license'ını bile iptal ediyorlar Kaliforniya'nın. Nedenini söyleyeceğim. Burada Kaliforniya'nın yaptığı yanlışı söyleyeceğim. Tabii daha bu başlangıç. Bu savaş Kaliforniya ile gidecek. License vermeyi kesebilirler. Bambaşka şeyler olabilir. Devamını göreceğiz bu savaşın. Ama şimdilik diğer eyaletler büyük ölçüde eski sürece döndü. Burada Kaliforniya'nın yanlışı, diğer sayılan eyaletlerin de yanlışı. Diyelim birinin çalışma izni var ve bu çalışma izni önümüzdeki sene 2028'in ocağına kadar. Kaliforniya bunu bu süreye göre değil, 2030'a, 2029'a bu süreyle tutarsız şekilde veriyordu. Herkese değil, birçoğuna. Bazı eyaletlerde de bu oluyordu. Bu bir hata. Çalışma izninin yasal statüsünün sonuna kadar ehliyetinin olması gerekiyor. Çünkü bu Commercial Driver License bir çalışma ehliyeti. Ama inanın şu sıkıntılı dönemde normal license'lara da o şekilde bakacaklar. O yüzden büyük ihtimalle bu kişinin normal license'ını da iptal ettiler. Bundan geri dönüş yok. Aslında burada haklı oldukları bir konu. Onun dışında birçok başka illegal şekilde alındığını savunuyor. Tabii bunun Ulaştırma Bakanlığı Kaliforniya'nın burada birçok usulsüzlük yaptığını, okullarla ilgili de sıkıntıların olduğunu, DMV'den kaynaklı sıkıntıların olduğunu söylüyor ve daha ağır yaptırımlar olacak diyor. Bütün license'ları iptal edeceksiniz diyor. Yoksa size vereceğimiz parayı keseriz diyor. Kaliforniya'da iptal etmeye başladı. Bence o yüzden de artık court bir order verdi. Konuyu bir süreliğine kapatmak istedi. Burada yanan Kaliforniya oldu. Bu süreçte tabii Kaliforniya'dan uzak durmanızı istiyorum. Hem insurance açısından hem de bu cancel olaylarından dolayı. 3 yıl önce almış kişinin bile şu anda ehliyeti iptal. Biz çok söyledik. Bazı eyaletlerden uzak durun dedik. Yasa dışı okullardan uzak durun dedik. Burada kural çok önemli. Kurallara uyan okullar, kurallara uyan eyaletler çok önemli. Amerika'da her zaman bu böyle. İşinizi düzgün yaparsanız, kurallara uyarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Ama tam tersi ise bugün olmaz yarın olur, yarın olmaz 2 yıl sonra olur. Bunun sıkıntısını fazlasıyla yaşarsınız. Bu arkadaşlarımız ne yapabilir? İçinde inanır mısınız bize çok ulaşan kişi var ve hep ortak fikir şu: Can kardeşim, Can abi, ehliyeti senden almadım, hata ettim ama yani yardımcı olur musun bize? Ne yapabiliriz vesaire. Hepinize yardımcı oluruz. Ehliyeti bizden alın ya da almayın. Bize gelin ya da gelmeyin. Önemli değil. Biz bu işi Amerika'da yaymak istiyoruz. Ama doğru şekilde, kurallara uyarak. Birçok okul var, birçok yer var. Burada önemli olan doğru şekilde yapmak işleri, kurallara uymak ve yollarda güvenli şekilde devam etmek. Bu şekilde tırcılığı yayarsak, İngilizceyi de bunun üstüne ekliyorum, dostlarımız sağlıklı şekilde, sıkıntısız şekilde, güzel şekilde para kazanacaktır. Hepinize yardımcı olacağız bu arada. Bu Kural önümüzdeki hafta diğer eyaletler için açılacaktır ve sizin tekrardan normal ehliyet alıp tekrardan CDL sürecine başlamanız gerekiyor. Tabi burada eyalet ile de görüşeceğim. Bu sizlerin daha önceden CDL'lerinizin olduğunu belirtip sürecinizi çok fazla kısaltmaya çalışacağız. Direkt sınava alabilme ihtimalimizi soracağız ama tabi burada şu sıkıntı da olabilir. Okula nerede gitti? Sıkıntılı bir eyalette gittiyse bu okulda geçersiz olacak. O yüzden bütün sürece tekrardan başlamak gerekebilir. Bunu şu anda bilmiyoruz. Zaman gösterecek. Şimdilik durum bu. Bu arkadaşlar için üzgünüz ama dünyanın sonu değil. Başka eyaletlerden ehliyetlerini alıp devam edebilirler. Ve tekrardan diğer arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Zorlu bir süreçti. Çok çabaladık, yorulduk. Söylenmeyen kalmadı. Bana da öyle işte gördün mü? Aldırdı, işte patladı. Böyle olacağı belliydi. Devlet bu yapar, şu bu. Arkadaşlar umudumuzu kaybetmedik, savaştık, kazandık. Bundan sonra da dostlarımızın yanındayız. Bu konuda da kapımız açık. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki videom büyük ihtimalle DMV'ler işlem yapmaya başladığında olacak ve açıklamalı video çekeceğim. Reels olarak da Instagram'dan da anlık storyler, bilgilendirmeler yapıyorum. Mutlaka takip edin. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Göçmenlerimiz için güzel olacak. Hepimiz çabalayacağız bu dönemde. Dikkat edeceğiz. Ailelerimiz için uğraşıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz için para kazanmak istiyoruz. Burada da önümüze taş koymak isteyen insanlar oluyor. Aldırış etmeyin. Onlar hep olacak. Pastayı bölmek istemiyorlar. Daha önce de olduğu gibi, şimdi de olduğu gibi, gelecekte de her zaman yanınızdayım. Zalimin zulmü varsa sizin de can harmanşahınız var. Can kardeşiniz, can abiniz var. Teşekkür ediyorum dostlar. İnanılmaz güzel yorumlar geldi. Hep beraber kazandık bu savaşı. Hep beraber çabaladık. Göçmenlerin sesi olmaya çalıştık. Bundan sonra da böyle olacak. Sizleri seviyorum. Başka bir bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.